Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimiz protokol hatası. Hemen ben dersimize geçeyim arkadaşlar. Ee, bunu rol halinde uplayacağım. kırk yedi kırk sekiz protokol hatası gidermek için çok küçük küçük bir şey, e, boyutu falan arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. İlk önce Counter'a buradan sağ tıklıyorum. Dosya konumunu aç diyorum. Windows X P'ler buradan dosya konumunu aç diyebilir. Evet. Arkadaşlar burada e, Strike'a girelim. Benim örnek bir tane bir, bir demo nokta dem diye bir e, demo var. Non-Steam'de çekilmiş. Bir de arkadaşlar bu demo e, non-Steam olduğu için Steam ve non-Steam hatasını giderip gidermemeyi nasıl anlayacağız? Şimdi onu göstereceğim. Ben bunu ilk önce çıkart diyeyim. Buraya çıkart. Şifre başkan. Evet. İki tane geldi. Buna giriyorum. kırk yedi non-Steam yazıyor. Ben bunları, ben bunları yazdım arkadaşlar. Yani benim Korem e, şu Kore iki yüz yirmi kilobaytlık. Diğer Kore'ye bakarsanız iki yüz elli üç. iki yüz yirmi kilobaytlık Kore. E, buna sağ tıklayıp açmıştık farkındaysanız. Klasörün içine girdim. Burada Kore olması lazım. Evet. Bakın iki yüz yirmi kilobayt arkadaşlar. E, ben hemen Steam'ini koyayım. Kore'yi. Bu Kore'yi koyuyorum. Yabancı Kore arkadaşlar. Olmayan Kore'yi. Yapıştır. Evet. Şimdi Counter'a girebilirim. View demo bir demo yazacağım arkadaşlar. Demomun adını. Evet. Gördüğünüz gibi kırk yedi kırk sekiz versiyon diyor. Yetmiyor diyor. Diyor da diyor arkadaşlar. Çıkış diyorum. Şimdi ne yapacağız? Ee, biz gittik kırk sekizi koyduk Steam'i. Açmayanı. kırk yediyi koyalım. Bakın boyutuna iki yüz yirmi kilobayt. Buraya yapıştır diyorum. Bakın iki yüz yirmi, iki yüz elli üç. Pardon iki yüz elli iki. Farklı. Arkadaşlar nereye yapıştırdım derseniz Counter. Bizim yüklü Counter'ımız içine sağ tıklıyorum. Dosya konumunu aç. Bu klasörün içine. Asıl yüklü. Bizim e, açmayan Counter'ımızın içine koyuyorum. Evet arkadaşlar yaptım. Şimdi deneyelim. View demo bir demo yazacağız. Gördüğünüz gibi aradaki fark arkadaşlar. Hata bu şekilde geri gideriliyor. Evet, bugünlük dersimiz bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler. Desteklerinizi bekliyoruz. Ee, sayfamızın beğenisi arttıkça bizim de derslere ilgimiz artıyor. İyi günler arkadaşlar.